Arkadaşlar merhaba. Bugün sizler için 3.7 volt 18650 pilimiz 3.7 volttan görmüş olduğunuz gibi içerisinde 12 voltla çalışan bir ampulümüz var. Şimdi size bunu 3.7 volttan tek bir pille 12 volta nasıl çıkarılacağını tarif edeyim arkadaşlar. Yine artı eksi bağlantılarını yapıyoruz. Yine buradan da in out bağlantıları var. Üzerinde yazıyor zaten. In out. In'den vereceğiniz pili, out'ta çıkış. Şuradan da üstteki şundan da kaç voltaja ayarlamak istiyorsanız çıkışını. Ben 12 ayarladım. Bunu 14, 15, 16, 18, 19 volta kadar bir tane pille çıkış verebilirsiniz. Ben bunu bu şekilde yaptım arkadaşlar. Tabii ki şu an tek elle telefon tut, tek elle lambayı yak biraz zor olacak. Ben bir bekleteyim istiyorsanız tekrardan lambanın yanacağı şekilde ben tekrardan devam edelim. Evet, montajını yaptım. Kabloların bunun artısının eksisini lambamızın artısını eksisine bağladım arkadaşlar. 3.7 volt 18650 pilimiz ve voltaj yükselticimiz arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi 12 voltluk lambamız yanıyor. Görmüş olduğunuz gibi 12 voltluk lambamız yanıyor arkadaşlar. Bu şekilde sizler de bir pil veyahut da iki pil, kaç pil bağlarsanız ona göre voltajını yükselterek ayarlayabilirsiniz. Gayet basit. Mesela örnek veriyorum. Bir tane değil de iki tane pille 12 volta bağlayacak şekilde paralel bir şekilde bağlayın pilinizi. İki tane, üç tane fark etmez. Paralel bağlayın. Bu kartı kullanın. Dolayısıyla yine üçünü paralel bağladığınızda 3.7 volt elde edeceksiniz. Ama bu karttan 12 volta yükselterek rahatlıkla 3 tane pilin gücünü ayrı ayrı şekilde daha uzun ömürlü bir şekilde kullanmış olursunuz arkadaşlar. Tabi şarj devresi için de o ayrı mesele. Bu şarj yapmaz. Sadece pildeki gücü sizin vereceğiniz lambaya, elektriğe, işte neye verecekseniz motora ona verir. Başka bir şey yaramaz arkadaşlar. Sadece bu. Ama bu 3 tane pili şarj etmek için de ayrıyetten 1S BMS kullanmanız lazım ki onlar nedir? Sadece bir onunla da şarj yapabilirsiniz. İşte bu kadar arkadaşlar. Gayet kolay ve basit.